Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda Katana Krallığı etkinliğinin sonuna gelirken Sushi Metre'de 200 sushi'yi tamamlayıp belki de oyunun en iyi kostümü olan Oni Kenji kostümünü alacağım ve yine oyundaki en sevilen karakterin en nadir kostümünü de bu video içerisinde alacağım. Bu tarzda videolarına devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim ve videoya geçeyim. Ve videoyu da buradan başlatıyorum çünkü arkadaşlar bir yarışma vardı bildiğiniz gibi ve o yarışmada en son birinciydim. Şöyle bir bakalım, İnşallah birinci kalmışızdır. 5 tane çünkü alıyorduk. Evet, birinciyiz abi hala ve bu 5 tane sushi rulosuyla böyle 2-3 tane 3 yazarsa arkadaşlar alacağız diye düşünüyorum. İkili çok güzel abi, ikiliyi ilk baştan yazdırmamız gayet iyi oldu. Şimdi sushi metrede 8 tane mi ne eksiğim var, 7 tane mi ne. Bakalım bir ikili daha çıkarsa güzel olacak, tekli verdi. Bakalım sushi metrede bu şekilde bunlarla tamamlamak istiyorum. Tamamlayamazsak güzel şeyler yapacağız derken bir ikili daha yazdı. Okey. Okey hocam, sıkıntı yok. 200 kredi mi? Vay vay vay. Hocam şöyle hemen A2 yazdı. Ve 2. Oha, tamamlayabiliyor muyum yoksa 1-2 tane eksik kalabilir bu arada. Yemin ediyorum var ya, çok sıkıntı. Şu an buna da 2 yazarsa net tamamladım. Tamamladım <laughs> vallahi tamamladım. Muhtemelen tamamladım. Tamamladım ya. Ya abi verin Oni Kenji'yi. Artık etkinliği bitirmek istiyorum. Şu Katana Krallığı etkinliğini bitirmek istiyorum dedim ve Oni Kenji arkadaşlar. Oyunun bence abi onu söyleyeyim sizlere, Astral Colt var ya, bu pro kostüm olan. Onunla beraber net en iyi kostüm arkadaşlar. Denemek için sabırsızlanıyorum. Çok tatlı bir kostüm. Ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Sushi metrede 201 sushi yaparak şu an sushi metremi de 200 sushi'yi tamamladım abi. Gördüğünüz gibi etkinliğin bitimine sadece bir gün kala. Yani siz bu videoyu izlerken etkinliğin son saatleri olacak, onu da söyleyeyim ve umarım abi herkes tamamlamıştır sushi metreyi etkinlik bitimine kadar veya tamamlayabilir yani. Siz de mutlaka kaç tane sushi metrede sushi'nizin olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım kimler tamamlayabiliyor veya tamamlayamıyor. Onu görmüş olalım diyelim ve burada da bu etkinliği gösterdikten sonra arkadaşlar bakın wasabi güçlerinde de 60'da 60 burayı da tamamladım ve burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar 8'de 7 diyor. Yani 7'de 7'yi tamamladım. Buradakilerin hepsini aldım. Bir de üstüne tabii 12 Kenji'yi aldığım için 8'de 7 yazıyor yani. <laughs> Artık etkinlik kostümlerinin de üstüne çıktık. Her şeyi tamamladık arkadaşlar. Katana Krallığı etkinliğiyle alakalı. Gayet güzel oldu ve oyunun en iyi kostümü olduğunu düşündüğüm. Ben de bu arada Kenji'nin tüm kostümleri var ve arkadaşlar şu lanetli Kenji efsanevi kostüm. 12 Kenji ise bir hiper şarj kostümü arkadaşlar. Hani ses efekti, dış görünüşü, haritadaki duruşunun o büyüklüğü falan filan derken arkadaşlar gerçekten efsane bir kostüm ya. Hani başka da bir şey demeye bence gerek yok arkadaşlar. Çok efsane bir kostüm kendisi. Onu net bir şekilde söyleyeyim sizlere. Şöyle de yaptıktan sonra abi şuradan da spreylerinden bu kalsın ya, bu kalsın. Şöyle seç diyelim arkadaşlar. Oyunun en iyi 1-2 kostümünden biri olan Oni Kenji'yi de videonun sonunda deneyeceğim abi. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsınız ama ondan da önce arkadaşlar videonun başında sizlere söylemiştim. Oyunun en sevilen karakteri, yani istatistiksel olarak arkadaşlar oyunun en sevilen karakteri aha da burada gördüğünüz bu karakter abi. Bakın burada görüyorsunuz Edgar karakteri ve Edgar karakteri dediğim gibi en fazla sevilen ve ayrıca en fazla oynanan karakter ama bir kesim tarafından da acayip nefret edilen bir karakter. Değişik bir karakter ve Edgar'ın bir kostümü var ki arkadaşlar bunu geçen de nadir kostümler videosunda çekmiştim ve alacağımı söylemiştim sizlere. İstatistiklere göre arkadaşlar Edgar'ın en az alınan kostümü abi Tata Edgar. O yüzden de Edgar'ın en nadir kostümü abi. Şöyle bir efekti var, bakar mısınız bak.
Çok nadir bir kostüm arkadaşlar ve hani birçok kişide diğer Edgar kostümleri varken bu Edgar kostümü yok. Bu Edgar kostümünü bugün alacağım ama tabii ondan da önce ilk öncelikle dükkanın en sağından içerik gösteri destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyen yaparak abi bu arada düzenlemiş olduğum Brawl Pass Plus'ta kostüm çekilişlerine katılabiliyorsunuz. O yüzden ustayı destekleyen yazmayı unutmazsınız diyeyim ve buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalbimi gönderdikten sonra her zamanki gibi tekrardan bir dönelim abi kataloğa ve artık buradan Edgar kostümünü bir alalım. Tata Edgar çok az nadir kişide olan Edgar çok sevilmesine rağmen en çok oynanan karakter olmasına rağmen Tata Edgar bu Edgar kullananların çoğunda yok arkadaşlar. Hatta çok en az Tata Edgar kostümü var. Edgar kostümlerinden bu oynayanlar arasında. Hani Mecha Edgar bile daha pahalı olmasına rağmen daha fazla var. Bunun nedeni muhtemelen destansı kostümler arkadaşlar mücevherle alınabiliyor ama bu BT21 ortaklığıyla geldiği için mücevherle alınamıyor. O yüzden de oyuncular da çok tercih etmiyor diye düşünüyorum abi. Ama bence çok tatlı, hoş gözüken böyle kalpli malpli tatlış bir kostüm. O yüzden usta da desteklenmiş bir vaziyette 149 elmas karşılığında bu video için siz daha fazla bu videoya like atasınız diye etkinlik kostümünün etkinliği bitirip aldıktan sonra yetmedi bir de Tata Edgar'ı da ne yaptım abi, laps diye çektim ve yanına verilenler de bunlarmış gördüğünüz gibi. Çok tatlı oğlum, bu ne lan böyle? Harbiden çok tatlı ve şöyle Edgar'a da bir dönelim arkadaşlar. Evet, Edgar'a da şöyle döndüm. Ben de Edgar'ın neredeyse tüm kostümleri var. Hani renk seçenekleri ve gümüşle altın hariç her şeyi var bende gördüğünüz gibi. Şuradan Tata Edgar'ı seçeceğim ve arkadaşlar şuradan da Tata Edgar'ı koyabiliriz ya. Tata Edgar'ın profil simgesidir neyin? Aynen bu var bak. Rozetini koydum abi, gayet tatlı durdu. Şöyle hemen seç diyelim. Videonun sonunda arkadaşlar bu kostümünü de deneyeceğim kesinlikle. Bunu da çok merak ediyorum. Ayrıca Edgar'ın wasabi gücünü de acayip merak ediyorum. Çok değişik bir wasabi gücü var. Ama önce bir Kenji'nin kostümünü deneyelim abi. Evet, Kenji'nin kostümüyle de girdim. Amacım hiperimi açıp abi kesinlikle hiper şarjlı haliyle oynamak Oni Kenji'yi. Abi çok tatlı bir kostüm değil mi ya? Böyle bir kostüm yok bu arada ya. Gerçekten yok yani. Aa, yanlış bastım. Ben bu arada çok Kenji oynayan bir insan değilim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Gel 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 kral, gel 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 Maruski gel. Ay atamadım mı, yemin ediyorum atamadım. Tamam, onu aldım, güzel. Gol. Nasıl gol oldu oğlum? Hiçbir şey göremedim ben ya. Dur neyse. Hiperim geliyor mu hocam? Hiperim geliyor. Fütursuzca üstlerine gidip hiper açmam gerekiyor. Hiper açtım hocam. Artık onlar düşsün. Baba duruşa bak, baba kostüme bak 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 bak. Hop. Abi kostümün güzelliği diyorum, başka da bir şey demiyorum. Bak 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 bak. Arkadaşlar kostüme bakar mısınız ya? Şöyle de şunu da atalım. Oo, ulti efektlerine falan bakın arkadaşlar. Bak bak bak. Woohoo bebeğim. Oğlum kostüme bak. Abi kostüm gerçekten çok iyi bir kostüm ya.
Hani kostüme hiçbir şey diyemiyorum. Şov da yaptık arkadaşlar. 7'de 0 maçı da kazandırdık. Abi şu kostüme bakar mısın ya? Umarım arkadaşlar herkes bu kostümü alabilir ya. İnşallah alır yani. Herkes bu kostümü alır. Çünkü gerçekten hani hiperşarj kostümleri bir daha kolay kolay da satılmıyor çünkü. Herkesin o yüzden bu kostümü ücretsiz bir şekilde ya da ne bileyim artık birazcık sushi verip almasını isterim kesinlikle. Çok tatlı bir kostüm abi. İnanılmaz iyi bir kostüm. Yani bir daha bu kadar iyi bir kostüm gelir mi Brawl Stars'a? Gerçekten şüphelerim var yani. Çok sağlam bir kostüm arkadaşlar. Onu tekrardan söyleyeyim. Evet, şimdi ise Edgar'ı seçtim. Tata Edgar. Yani oyunun en az bulunan Edgar kostümü arkadaşlar. Oyunun en nadir Edgar kostümü ve onunla da bir maç atmak istiyorum. Ve hem de bu Edgar'ın wasabi gücünü acayip merak ediyorum. Karşıda Kenji, Shelly ve Tick var. Tico'ya oynayacağız hocam. Tico gel bakalım. Seni direkt alacağım Tico, kusura bakma. Oyun niye dondu lan, ne oluyor? Tico, Tico geliyorum Tico. Rahat ol Tico. Oğlum bizden kimden vuruyor? Burada mısın kral? Tico kusura bakma. Seni oynatmayacağım. Oha çok güzel kalpler malpler bırakıyor. Çok iyi. Çok iyi hocam. Allah geliyor. Kaç kaç kaç. Allah belanı. Lan durun. Tico. Tico gol yediniz. Kadir helal. Kadir. Kadir helal. Kadir. Abi Tico. Tico be ya. Tico buradayım. Hop buradayım. Tico tamam. Oha. Tico ultiyi kasmış arkadaşlar. Bizim için sıkıntılı dakikalar başladı. Ölmeyin çocuklar. Geliyorum. Ölmeyin. Sabredin. Sabreden derviş muradına ermiş derler. Sakin olun. Tico hop geldim Tico. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bendesin. Oo iki kişiyi birden aldım daha. Ne yapayım ben ya. Şöyle de bunun da bir rozeti var arkadaşlar. Çok tatlı bir rozet. Oha artık kardeşim. Oha atma artık ulti. Tamam Shelly sensin kral. Sakin ol. Tico hop. Tico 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 sakin ol Tico. Tico hop hop hop, Tico. Tico gol yediniz lan oğlum ya. Oğlum nasıl bir kostüm lan bu? Bu kostüm de acayip bir kostüm bu arada. Çok tatlı bir kostüm arkadaşlar. Bilmiyorum siz hangi Edgar kostümüyle oynayın. Bu da çok tatlış bir kostüm efendim ve bunun da denemesini yaptıktan sonra ben bir videonun daha sonuna geliyorum arkadaşlar hafiften. Şöyle sushi'miz varmış, artık çok önemli değil artık sushi'ler benim için. Çünkü içinden bütün etkinlik kostümlerini, wasabi güçlerini ve 200 sushi'yi tamamladım zaten gördüğünüz üzere. Etkinliği de bu videoda bitirmiş olduk. Umarım herkes bitirir dediğim gibi arkadaşlar, son günlerde herkes tamamlayabilir diyelim ve daha da yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Umarım da video izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir. Benden bugünlük de bu kadar. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşmek efendim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.